Ben Türk'üm diyorsanız bunları da bilmek zorundasınız. Birinci tarihte kurulan ilk Türk devleti, Asya Hun Devleti. İkinci Türk adıyla kurulan ilk milli Türk devleti Göktürk Devleti. Üçüncü yerleşik yaşama geçen ilk Türk devleti Uygurlar. Dördüncü yazıyı ilk kullanan Türkler ikinci Göktürk Kutluklar. Beşinci Avrupa'da kurulan ilk Türk devleti Avrupa Hun Devleti. Altıncı İstanbul'u ilk kuşatan Türkler Avarlar. Yedinci alfabeyi ilk kullanan Türkler Türgişler. Sekizinci parayı ilk kullanan Türkler Sibirler. Dokuzuncu ilk Türk parasını basan Türkler Türgişler. Onuncu Bizans'la siyasal ilişki kuran ilk Türkler Göktürkler. On birinci Türk tarihinin ilk yazılı antlaşması Asya Hun Çin Ant. On ikinci ilk Türk alfabesi Göktürk Orhon alfabesi. On üçüncü töreyi yazı hale getiren ilk Türkler Uygurlar. On dördüncü Türk tarihiyle ilk yazılı belgeler Orhun kitabeleri. On beşinci tarihte ilk onlu sisteme dayalı ordu Asya Hunları Metehan. On altıncı ilk Türk hükümdarı Teoman Asya Hun Devleti. On yedinci Türk adı ilk defa Çin kaynaklarında geçer. On sekizinci Türklerin ilk başkenti Ötüken. On dokuzuncu ilk hayvan sanat üslubu İskitler. Yirminci ilk ceket, pantolon, kemer ve kemer tokası İskitler. Yirmi birinci yabancı dinleri benimseyen ilk Türkler Uygurlar. Yirmi ikinci Anadolu'ya ilk gelen Türkler Hunlar. Yirmi üçüncü ilk atlı göçebe Türk uygarlığı İskitler. Yirmi dördüncü kağıt ve matbaayı ilk kullanan Türkler Uygurlar. Yirmi beşinci tarihte atı ilk evcilleştirilen millet Türkler. Yirmi altıncı ilk yazılı Türk milli tarih kaynağı Orhun Kitabeleri. Yirmi yedinci ilk yoğurt, pastırma ve konserve et Türkler. Yirmi sekizinci en uzun destanı Manas Kırgızlar. Yirmi dokuzuncu Musevi olan tek Türkler Hazarlar. Otuzuncu İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu Karluklar. Otuz birinci ilk Müslüman Türk Devleti Karahanlılar. Otuz ikinci ilk Müslüman Türk İmparatorluğu Gazneliler. Otuzuncu Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devleti Tolunoğulları. Otuz dördüncü Hicaz bölgesine hakim olan ilk Türk Devleti İhşitler. Otuz beşinci Hindistan'a İslamiyet'i ilk götüren Türkler Gazneliler. Otuz altıncı Türkçeyi resmi dil ilan eden ilk Türk Devleti Karahanlılar. Otuz yedinci Türkçeyi resmi dil ilan eden ilk Türk Beyliği Karamanoğulları. Otuz sekizinci Türklerin Anadolu'daki ilk başkenti İznik. Otuz dokuzuncu ilk Türk denizcisi ve Amirali Çaka Bey. Kırkıncı Selçukluların Bizans'la yaptığı ilk savaş Pasinler. Kırk birinci Türk aleminin ilk sözlüğü Divan-ı Lügati Türk. Alıntı.